<coughs> Kızım, bana hemen noodle falan bir şeyler getir. Noodle değil de işte böyle kahvaltılık şeyler getir. Tamamdır, getiriyorum. Ah, durumun çok kötü. Ah, çok kötü hissediyorum.
Şu hasta m.ç.u'yu yiyeceğim hahahaha.
He? Bir ses mi duydum, bana mı öyle geldi? Hı? Yok yok, bir ses yok. Ah, neyse ben yukarı yatmaya gideyim. Çok hastayım zaten. Ah, nerede? Heh, tamam. Şöyle bir gidelim yukarı. Tamamdır, ben yatacağım birazcık. Birazcık yatalım bari, iyileşirim. Aa, hayır yapma. Ah, bu hasta m.ç.u'yu bir güzel yedim. İnşallah ben de hasta olmam da. Neyse, o kırmızı başlıklı kız geldiğinde beni m.ç.u zannedecek. Çünkü kafamda Meçhu'nun hala şeyleri var. Ben neredeyim? Çıkart beni. Kötü kurt. Ding dong. Aha, kapı çaldı. Büyük ihtimal gelmiştir o. Ah, bayağı güzeldi kuyruğum. Uzun. Bu kuyruğa yıllardır bayılıyorum. Her neyse. Uzattığım iyi oldu. Şöyle bir gelelim. Nerede bakalım? Kızım. Neredesin? He, geldim. Baba, senin gözlerin neden bu kadar büyük? Seni iyi görebilmek için. Peki ya senin kulakların neden bu kadar büyük? Seni iyi duyabilmek için. Peki ya kuyruğun niye var? Kostüm taktım işte, böyle şık kostüm olsun diye. Ha, güzelmiş, tamamdır. Sana şimdi şeylerden yemek getirdim sana. Allah, yanlış kata gittik. Tamamdır. Şöyle yiyeyim yemekleri de. Şuraya oturalım. Nerede oturuluyordu? Zıplayacağım ben biraz. Oh oh. Oh. Ne yaşıyorum? Neyse, nerede şu yemek ya? Kızım sen yemeği getirmedin mi? Getirmiştim. Arıyorum cebimde. Nerede? Bakalım. İşte sana bunu getirdim. Wrong. Ya ben bununla mı doyuracağım gerçekten? Aman neyse, yedim bitti. Senin sesin de değişik he. Bilmiyorum, sesim birazcık kötüleşti ya. Neyse uyuyacağım. Ben de seninle birlikte uyuyayım baba.
Haha, şimdi tam sırası. He? Baba. He? Dişlerin niye bu kadar büyük ve keskin? Of, artık daha fazla zaman kaybı yapmayacağım. Olamaz, kurtarın beni. Seni yiyeceğim. Hayır. Aa, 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 ah. Ne yaptığını sanıyorsun? Sen kurtsun. Benim babamı yemişsin. Görünüşe bakılırsa. Karnına bir baksana. Ah, çok sinirlendirdin. Gerçekten. Al. Ezmeye çalışacağım. Aa, bacağıma vurdu. Aa, ah, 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 ah. Babamı geri ver. Ah, ah, ih, ah, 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 ih, ah, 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 ah. Sen babamı geri vereceksin. Pis kurt. Seni hapse attıracağım. Ah. Tamam. Babanı geri vereceğim. Aa. Hey pis kurt. Lütfen beni sıkıştırmayın. Sizi yiyecek halim de kalmadı. Seni bir güzel burada pataklayacağız, değil mi kızım? Evet, kırmızı başlıklı kızlar gücü adına. Haydi bakalım. Şimdi ağlayacağın kadar sana vuracağız. Al bakalım. Buş. Buş, buş. Aa. Buş, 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 buş. Pov, bank, ünlem, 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 smash, bom, bing, bang, buş, buş, buş. Yapmayın. Bom, bang, bim, bum, buş, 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 buş. Ah, şöyle şunlara birazcık bakalım. He? Ah, neyse gitti o. Şöyle bir bakalım. Böyle şu filmlere değil mi? Kırmızı başlıklı kız. Evet baba. Yanlışlıkla kapattım da aman neyse. Birazcık daha takılalım. Şu hediyeleri açalım ya. Bir bakalım hediyeme. Bakalım ne çıkacak. Aa, içinden telefon çıktı. Vay be ya. m.ç.u artık iyileşti arkadaşlar, evet. Artık hasta değil ve o baş belası kurttan da kurtulduk. Bir güzel patakladık o kurtu. Haydi bakalım şunları birazcık bir bakalım. Şöyle Brawl Pass'te alalım. Brawl Stars'ta oh. Tamamdır. Yukarı çıkalım.
Şöyle birazcık yatalım ya. Henüz daha tam iyileşmedim ama yine de birkaç saat daha uyursam iyileşirim herhalde. Hadi bakalım. 4 saat sonra. Tamamdır, 4 saat uyudum. Birazcık da aşağı inelim kızım. Evet. Sen neden evine gitmiyorsun bu arada? Boş ver ya. Seninle birazcık takılmak istiyorum. Tamam. Burada da yatalım. Bir 4 saat daha sonra. Ah, bayağı iyi uyudum. Birazcık da bir şeyler yiyelim. Tamamdır, artık hasta değilim ben. Şundan yiyelim. Sen bana bundan verecektin ama bulamamıştın. Evet. Bir de şu pizzadan yiyelim. Çok leziz. Tamamdır, kapatalım. Haydi bakalım. Birazcık dışarı çıkalım. Ah, kar yağmış. Evet. Ah, birazcık şurada çimleri biçelim. Hadi bakalım. Nerede o makine? Bakalım bir. He, şurada. Tamamdır. Oh. Yeter bence bu kadar. Ah, birazcık biçtim. He? Şimdi de üç küçük domuzcuk mu çıktı? Kurt, kurt gitti, şimdi domuzcuk mu çıktı başıma? Al bunu. Aa.